Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyuhul kerîm. Elhamdülillâhillezî cealenâ minel müslimîn. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul vârisûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. İnnemel müminûnellezîne, Cenab-ı Hak müminleri vasfediyor. İzâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. Allah zikredildiği vakit, Kur'an okunduğu vakit, bunların diyor vecilet kulûbuhum, kalpleri yatışır diyor. Kalplerinde bir muhabbetullah hasıl olur. Ezan okunduğu vakit, Kur'an okunduğu vakit, yani Cenab-ı Hakk'ın ismi zikredildiği vakit <clears throat> bunların kalplerinde bir muhabbet hasıl olur buyuruyor Cenab-ı Hak. Vecilet kulubuhum, kalpleri diyor yatışır. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, ayetlerim diyor tilavet edildiği zaman zâdethum imanen, imanları ziyadeleşir. İmanları ziyadeleşir. Allah'ın ayeti okunduğu vakit, hatta konuşan olduğu zaman hemen ne yapmak lazım? Şşş, Neden? Hani hutbede bir ayet okuyoruz biz. وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Bunu hep hutbelerde okuyoruz, duyuyorsunuz. Manası ne? Kur'an okunduğu vakit فَاسْتَمِعُوا لَهُ, işitin, وَأَنْصِتُوا, hemen diyor sesinizi kesin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Böyle yapacak olursanız size merhamet ederim. Size merhamet ederim. Demek ki Allahu Teala'nın ayetleri okunduğu vakit, ezan Muhammedi okunduğu vakit insan ne yapacak? Hemen konuşana şşş, aman sakın ha. Cenab-ı Hakk'ın ismi zikrediliyor. Hatta bazı ulema, fukaha diyorlar ki, eski kitaplarda yazar zaten, ezan okunduğu vakit kim ki diyor malayani yapmaya devam eder, boş konuşmaya devam ederse diyor son nefesinden korkulur. Rabbim muhafaza buyursun. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği şey nedir? Kullarının Kur'an okuması, kendisini zikretmesi. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sabah akşam zikir çekin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ezan okunduğu vakit bakın melekler bile havada birbirlerini tebşir ediyorlar, müjdeliyorlar. Ezan Muhammed'i okunduğu vakit. E bu sırada konuşan kişi Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbeder. Maazallah, Rabbim muhafaza buyursun. İşte Cenab-ı Hak hakiki müminleri vasfederken bunlardan bahsediyor. Devamında اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bunlar diyor namazlarını kılarlar. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan fakir fukaraya infak ederler. Cenab-ı Hak hakiki kulların, hakiki mümin kullarının vasfını zikrediyor. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Rablerine tevekkül ederler. Devamlı mütevekkil halinde. Başımıza ne gelirse Rabbimizden nasıl olsa. O yüzden her zaman ne diyoruz? Mümin çok rahattır. Bakın mümin çok rahattır. Neden? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Rabbimizden geldik, Rabbimize gideceğiz. Başımıza ne gelirse Rabbimizden. Zenginlik Rabbimizden, fakirlik Rabbimizden, efendim hastalık, mihnet, meşakkat, her şey Rabbimizden. He? O halde biz ibadetimize bakalım, helal kazanmaya bakalım. Mümin o yüzden çok rahattır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın Bir hadis-i şerifinde sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminin diyor hali, müminin hali teaccüp edilesi bir haldir. Şaşkınlık verici bir haldir. Eğer diyor bir nimete gark olursa şükreder, sevap kazanır. Efendim bir musibet gelirse sabreder, gene sevap kazanır. Bu diyor ancak müminde vardır, başkasında yoktur diyor. Elhamdülillah Rabbim bizleri hakiki iman sahibi eylesin. Son nefeste de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. İşte Cenab-ı Hakk'ın hakiki mümin kulum diye melaike-i kirama iftihar ettiği bazı kullar var. Bizzat Cenab-ı Hak işaret ediyor bazı kullarını, melaike-i kiramı. Şu kuluma bakınız diyor. Namaza durduğu vakit ne güzel kalbini veriyor. Ne kadar böyle edepli, ne kadar terbiyeli. Cenab-ı Hakk'ın bazı böyle kulları var. Namaza durduğu vakit bakın, اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Cenab-ı Hak bunları tavsif ederken diyor ki öyle bir huşu halindedir ki diyor. Öyle bir huşu halindedir ki, bir ara bir örnek vermiştim Hazreti Ali'den. Belki hatırlayanınız vardır. Savaş esnasında ayağına ok saplanıyor. Hatırladınız mı bunu? Ayağına ok saplanıyor. Bir türlü acısından çıkar, çıkartılamıyor. Diyor ki Hazreti Ali, hele siz bir durun, ben namaza durayım, o zaman bir çıkartmaya çalışın. Mübarek namaza duruyor. Namazdan sonra soruyor, çıkarttınız mı? Evet çıkarttık. Acısını duymamış mübarek. İşte ashab-ı kiram efendilerimiz, eski evliyalar kalplerini öyle bir namaza veriyorlar ki, öyle bir huşu üzerindedirler ki, Cenab-ı Hak hep onları vasfediyor bakın. Bir keresinde Behlül Dane Hazretleri, duydunuz mu? Behlül Dane Hazretlerini duydunuz mu? Heh, eski evliyalardan. Sırtında bir sepet, küfe, içine de elmaları doldurmuş, camiye geliyor. Şimdi bazılarına Deli derler. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın veli kuludur. O yüzden hep ne diyoruz? Her gördüğünü Hızır bil diyoruz değil mi? Eskiden hep böyle derlerdi. Her gördüğünü Hızır bil. Cenab-ı Hakk'ın veli kulu, evliya kulu kim bilemezsin ki? Bir kere işte böyle mescide geliyor. Sırtında küfe, içine elmaları doldurmuş. Cemaat taaccüp ediyor. Ya deli gene ne yapmaya çalışıyor? Farza duruyorlar. Mübarek her bir rüküye gittiğinde, secdeye gittiğinde elmalar dökülüyor. Hemen dolduruyor. İkinci rekatta tekrar dökülüyor. Namazdan sonra bütün cemaat kendisini çeviriyorlar. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bütün namazımızı bozuyorsun. Diyor ki size bir sual. İmam birinci rekatta ne okudu? Kimsede çıt yok. İkinci rekatta ne okudu? Kimsede çıt yok. Bak diyor ben biliyorum diyor. Ben diyor camiden çıkmadan, mescitten çıkmadan beni eleştiriyorsunuz. Fakat diyor hepinizin kafası farklı yerde. Birinizin efendim aklı çarşıda, birinizin aklı şurada, burada. He. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın ayette buyurduğu اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Huşu üzerindedirler. قَدْ اَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ Mümin, hakiki mümin kullarım diyor Cenab-ı Hak. Bakın müminleri vasfederken اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Öyle bir huşu üzerindedirler ki diyor Cenab-ı Hak. Rabbim o makamı ihraz edebilmeyi nasip eylesin. Kolay bir şey değil. Kolay bir şey değil. Hepimizin aklında başka şeyler var. Ama şunu da ekleyeyim. Biz ahir zaman Müslümanıyız. Muhterem cemaat. Şeytan aleyhillâne bazen bazen böyle fitneler veriyor. Birçoklarından şöyle sözler istiyorum. Ya hocam ben aklımı tam veremiyorum, o yüzden namazı bıraktım. He. Şeytanın istediği de zaten bu. Aklımızı, kalbimizi tam veremiyoruz diye namazı bırakmak mı gerekiyor? Haşa ve kella. Namaz bakın farzdır. Farz-ı ilahidir. Farz-ı ayındır üstelik. Herkese farz olan bir şeydir. Me'al kusur, yani kusurlarıyla da olsa kalbimizi veremesek de muhakkakan şu namazı kılmamız gerekiyor. Şeytanın istediği zaten vesvese vererek, vesvese vererek ya sen zaten Cenab-ı Hakk'ın öyle sevgili bir kulu değilsin. E, amellerin de çok yok.
Namazda da başka şeyler aklına geliyor. En iyisi bırak. Hani bazıları diyor ya, birkaç tane böyle İslam'ı yanlış temsil edenleri görüp hemen şöyle diyorlar. Böyle olacaksam hiç namaz kılmayayım daha iyi. Böyle olacaksam hiç Müslüman olmayayım daha iyi. Zaten Allah'tan arıyorsun mübarek. Zaten Allah'tan arıyorsun. Cenab-ı Hak bunları vasfediyor bakın. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Böyle kullar diyor Cenab-ı Hak bir pamuk ipliğiyle dine bağlıdır. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Bunlara diyor bir hayır isabet ettiği zaman hemen huzuru yerinde olur, hoşnut olur. وَاِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. Hemen diyor kötü bir şey gördüğü zaman, bir musibet olduğu zaman ya da dini yanlış temsil eden birini gördüğü zaman zaten dinden çıkmaya Allah'tan arıyor. Canına minnet. Bir de bunu efendim hocalar yüzünden dinden soğudum diyor. Bu cümlenin altında yatan şu muhterem cemaat. Hocadan almak istediğim fetvayı bir türlü alamıyorum. Bu yüzden dinden çıktım. Ben senin istediğin fetvayı vermem. Size burada bir şey anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Bir eski bir tanıdığım telefon açtı. Hocam dedi, yanımda bir genç var. Bu dedi bir suali var. Buyur dedim. Sorsun. Dedi ki, hocam dedi, hocaları soruyorum. Bak hep yanlış fetva veriyorlar diye önceden de yer yapıyor. Önceden de yer yapıyor. Benim diyor kız arkadaşım var. Onunla el ele gezmeyi haram deyip duruyorlar. Hep devamlı yanlış fetva veriyorlar. Hocam ne olur sen doğrusunu söyle diyor. Yani beni yanına çekmeye çalışıyor. Dedim ki hocalar doğru fetva vermiş. Ve emin olun öyle küfürler ederek kapattı ki telefonu. Yani benim yüzümden dinden mi çıktın? Ben sana İslam'ın kuralını söylerim. Kitabın ortasından sünnet-i Resulü efendim emri neyse onu söylerim. Kad eflaha men zekkâhâ ve kad hâbe men dessâhâ. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Dileyen bu tarafa gelir, dileyen şu tarafa geçer. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetin ahkamına tam manasıyla ittiba edebilmeyi nasip eylesin. Kendi görüşümüze, kendi efendim heva ve hevesimize uyanlardan eylemesin.
Evet. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi ve bütün biladı İslam'ı, bütün müminleri yaklaşan şu kıyamet fitnelerinden muhafaza eylesin. Filistinli, Gazze'li kardeşlerimize Rabbim tez vakitte şu İsrail mezaliminden kurtulabilmeyi nasip eylesin. Bir devlete kavuşabilmeyi nasip eylesin. Beş vakitte mihraba geçerken ettiğim dua şu: Ya Rabbi lütfen keremen meccanen şu İslam dünyasına vahdet, birlik nasip eyle Ya Rabbi. Rabbim nesillerimizde muhafaza eylesin inşallah. Bugün gene bir yardım talebimiz olacak. İnşaatı devam eden camiler, Kur'an kursları yapılıyor. Rabbim yapacağımız yardımları dergâh izzetine kabul eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.